Merhaba arkadaşlar. Evet, e, Beşiktaş sezonun bir diğer kupasında, Ziraat Türkiye Kupası'nda bana göre rahat bir oyunla çok fazla yorulmadan aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi herhalde bundan sonra böyle yapmamız daha mantıklı. Çünkü e, hakikaten Instagram, Facebook, Twitter ve diğer mesajlara e, ulaşıp tek tek cevap vermek mümkün değil. Ve insanlar da okumadığımızı ya da ilgilenmediğimizi düşünüyorlar. YouTube'da dahil buna. E, şöyle bir karar aldım. Sosyal medyamızla ilgilenen arkadaşların topladığı soruları e, belli gruplara ayırıyorum. Ona göre de işte haftalık sekiz dokuz dakikalık videolar çekip hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdi bana şampiyonluktan sonra, şampiyonluk maçının ardından dün akşama kadar en çok gelen sorulardan biri şu. Beşiktaş transferde nasıl politika edecek, ne yapacak? Çok net olarak söyleyeyim. Tıpkı geçen sezon olduğu gibi nokta atışı transferler yapılmaya çalışılacak. Aboubakar, Ghezzal ve Rosier. Bu oyuncuların elde tutmak için yönetim belli oranda fedakarlık yapacak. Aboubakar'da manevi sorunlar var. Maddi olanlar aşılır. Manevi olanlar aşılır mı çok emin değilim. Rosier ve Ghezzal kesinlikle burada kalmak istiyorlar. Bu önemli ama bir yere kadar önemli çünkü hem talipleri var hem eski kulüpleri rakamları yükselttiler. Elbette şampiyonluk gelince, Şampiyonlar Ligi gelince, çifte kupa gelince bu böyle. Orada bir orta yol bulunabilir diye düşünüyorum futbolcuların ısrarından dolayı. Kulüplerle bir noktada buluşma imkanı olabilir diyorum. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne tek katılması halinde gruptan çıkarsa ne kadar para kazanacak herkes bir hikaye anlatıyor. Ben size gerçeği söyleyeyim. Şenol Güneş döneminde, yani üç sezon önce Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım ve gruptan çıkma parası olarak arkadaşlar kırk yedi milyon euro para aldı. Aralık ayında kulübün hesabına para yattı. kırk yedi milyon euro.
UEFA önceki sene Şampiyonlar Ligi gelir dağılımına yüzde otuz zam yaptı. Bu ne demektir? İkinci en çok sorulan soruya cevap. Bu ne demektir? Beşiktaş tek başına katılır ve gruplardan çıkarsa bir milyon iki milyon eksiği fazlasıyla altmış milyon euro para alacak arkadaş. Arkadaşlar altmış milyon euro, yani yaklaşık altı yüz milyon T L. Ee, Süper Lig'de para dağıtımı şöyledir. Bir, şampiyonluk sayınıza göre bir şampiyonlar geliri elde edersiniz. Şampiyonluk sayınıza göre. İki, performans. Aldığınız işte maç başı, puan başı, biliyorsunuz onları. bir milyon T L galiba puan başı. Artı dereceye göre. Örneğin şampiyon olduğunuz için de bayağı ciddi bir gelire sahip olursunuz. Yani bu pandemi döneminde Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılması, şampiyon olması, kupayı kazanması ve ekstra ufak tefek bazı şeyleri katarsak yetmiş beş milyon euro gibi bir geliri söylüyor bize. Bunun için de elbette işte bu dönem için söylüyorum. Yaşanan heyecanla satılan formalar vesaireler ee, de dahil. Bu çok önemli bir para arkadaşlar. Kulüplerin içinde bulunduğumuz için de bu çok önemli bir para. Ahmet Nur Çebi yönetimi de bunu doğru şekilde kullanacaktır. Bundan kuşkum yok. Üçüncü en çok sorulan soru. Gelir konusunda kafanızı rahatlattık. Transfer konusunda rahatlattık. Arkadaşlar burada önemli olan Beşiktaş şunu alacak, bunu alacak diye masal anlatmak ya da bilmeden şu kadar para alacak demek değil. Ben size sistemi anlatıyorum. Çok somut örnek veriyorum. Bakın Beşiktaş bu sene böyle transfer yapacak. Ana kadroyu korumaya çalışacak. Eksik kalan yerlere on numara, santrfor, stoper ve bir sol kanat takviyesi yapmaya çalışacak, nokta atışı. Yani beş altı gibi bir transfer bekliyorum ki bana göre Şampiyonlar Ligi için özellikle bir de daha tecrübeli bir kaleciye de ihtiyaç var. Bu benim düşüncem.
Ee, üçüncü en çok sorulan soru, e, demek ki çok açıklayıcı bilgiler yok etrafta. İnsanlar işte Beşiktaş iki kupayı alırsa Süper Kupa kimle kim arası oynanacak? Arkadaşlar kupa statüsünde Süper Kupa statüsü bellidir. Oradaki iki finalistten biri ligden gelmeli, biri kupadan gelmeli. Biri ligden, biri kupadan gelecek. İki takım lig kupanın üzerinde olduğu için iki takım aynı kupayı, e, bir takım iki kupayı aldığı anda Beşiktaş ligden geliyor mecburen. Dolayısıyla diğer finalist nereden gelecek? Kupadan gelecek. O da Antalyaspor. Süper Kupa maçı da e, Beşiktaş'la Antalyaspor arasında oynanacak. Bunu da söyleyeyim. Dört, çok sorulan bir soru işte bu sezon lig sana göre nasıl geçti? Hakem hataları yoktu, V A R hataları yoktu demenin anlamı var mı? Yok. Vardı. Her takım kendine göre de bir en çok bana yapıldığı tarzında bir şey diyebilir. Beni sevindiren şu arkadaşlar. Bir iki kafamı karıştıran istisna dışında inadına hata yapan, inadına bir takımın üzerine oynayan bir hakem görmedim diyebilirim. Bir iki istisna dedim de yani yaptığı hatalar kafamı karıştırdı. Yoksa inadına yaptılar yapmadılar Allah bilir. Günahları veballeri boynuna. Ama sevindiğim bir nokta daha var. Ki bazılarınız bana çok kızdınız. Ben şampiyonluk gününe kadar sürekli maziyi hatırlattım. Göztepe'li oyunculara, Malatyasporlu oyunculara çıkın oynayın kardeşim. Kimseyi dinlemeyin. Çıkıp oynayan ertesi gün unutulur. Başkaları için oynayan kırk sene unutulmaz. Anlattım. Galatasaraylılar bunu vay sen Beşiktaş'ı kolluyorsun. Niye Beşiktaş'ı kollayayım? Göztepe'ye de oynayın diyorum. Ya niye? Hangi kafa bu? Neyin kafası bu? Niye Beş, Göztepe, Göztepe'de oynasın diyor. Ha, şunu istiyorsanız. Ya sen keşke konuşmasaydın da Malatyalılar istediği gibi oynasaydı, Göztepe'ler istediği gibi öyle yağma yok. Benim görevim hatırlatmak. Biz kırk yıldır bu ligin son haftalarında hatır şikeleri izledik. Teşvik primi almış oyuncuların sahadaki rezil hallerini izledik. Eski takımlarına karşı yürüyecek halleri olmayanları izledik. Iska geçtikleri topları izledik. Verdikleri yanlış pasları, vermedikleri doğru pasları izledik. Bıktık artık ya. Futboldan utandık ya. Süleyman Seba bile isyan etti, yeter artık dedi. Beşiktaş üzmesinler lafı odur. Kimseyi üzmesinler demektir.
O nedenle bu sezon bana göre çok değerli bir sezondur. Nispeten Türkiye ortalamasına göre çok az hakem hatası olmuştur. Türkiye ortalamasına göre. VAR büyük ölçüde görevini yapmıştır. Hele hele son hafta Trabzonspor kimin düşeceğine bakmadan takır takır oynamış. Gençler Birliği düşmüş. Malatya takır takır oynamış. üç bir yenilmiş. Göztepe aynı şekilde iki bir yenilmiş. Olması gereken bu arkadaşlar. Kimin şampiyon olacağından, kimin düşeceğinden, rakibine ne? Aksi halde şöyle bir ligimiz olur. Üç futbolcu bir araya gelir, o maçın kaderini belirler, ligin kaderini belirler. Böyle bir şey olabilir mi? Kimin buna hakkı var? Eski takımına hiçbir futbolcunun borcu yoktur. Artık o eski takımın. Çıksan yeni hedefinin peşinde koş. Giydiğin formanın hakkını ver. Ben bunu söylüyorum. Boyda da söyledim. Niye böyle tweet attın? Emre Çolak'a da söyledim. Niye böyle bir tweet attın diye. Arkadaşlar fair oyun diyoruz. Dürüst oyun diyoruz. Şampiyon bu sene Beşiktaş olur. Seneye Fenerbahçe olur. Öbür sene Trabzon olur. Galatasaray olur. Çok önemlidir. yüz yıldır bunlar oluyor zaten. Ya hak eden olsun. Bütün derdimiz bu. Kimin şampiyon olacağı hakemi ilgilendirmez. Kimin şampiyon olacağı rakibini ilgilendirmez. Kimin şampiyon olacağı federasyonu ilgilendirmez. Kimin şampiyon olacağı futbolun o gün sahada oynanmasını bir şekilde engelleyecek olan hiç kimseyi en, e, ilgilendirmez. Biz gazetecilere düşen görev de çıkın adamca oynayın demektir. Bunu dedik. Bu kadar. Bir de bir grup var. Turgay Demir'e saldırmaya hazır belki. Allah'tan sevenimiz de çok da e, duvara toslayıp gidiyorlar. Ünal Hoca ile ilgili benim hatam var ki söylüyorum hatam. Erhan Tanım'ın açıklamalarına güvenip bir tweet attım. Altına hoca o takımda yoktu diye gelince çok fazla kontrol ettim, yokmuş. Özür dilerim hoca yokmuş dedim. Benim için olay bitti. Bir de Ünal Hoca tarafı var. Elbette hocaya yazıştık. Maçı var ertesi gün, aramak doğru olmaz. Sağ olsun. Şu şekilde mesaj atacağım, izin var mı dedim. Elbette dedi. Yani hakkım helaldir diye mesaj atacağım. Ben üzerine bir de kırgınım diye de ben ekledim. O söylemedi. Sonra bir tane sahtekar bir ekran görüntüsü yaptı. Sanki Ünal Hoca ile WhatsApp'ta konuşmuş da o da demiş ki Turgay Demir'le ben konuşmadım. Hocaya attım bunu. Hocam dedim bu doğruysa bana hakkını helal etme.
Hoca da kendi üslubuyla özür dilenmiş ve kapanmış bir konuyu bu tür ön yargılara teslim etmeyelim lütfen dedi. Eyvallah dedim. Sabah da beni kendisi aradı. Allah razı olsun. Benim için konu kapanmıştır. Özür dilendiği zaman olay biter. Her insan hata yapabilir dedi. Ama adamlar şampiyonu kaybetti ya, holiganlar. Kindar, gıybet, iftira durmaz ki. Ünal Hoca maçtan sonra sosyal medyada kendisine saldıranlara ki bunlar Adem Büyük'e de saldırdı. Bunların bir bölümü Atınç'a saldırdı. Bunların bir bölümü işte Malatya Kalesi'ne saldırdı. Onları kastederek çakallar, boşboğazlar, işte gevşekler bir şey söyledi. Vay anam vay, Turgay Demir bunları sana söyledi. Ben gülüyorum. Muhtemelen hoca da gülüyor. Ama baktım ki sosyal medyada bu çakalların yanında bir de bunların tuzağına düşen bana göre vicdanlı, namuslu ama aklını pek kullanmayan gruplar var. Bir de bunlara dert anlatacağız. Hocayı bu defa ben aradım. Ya hocam, bu söylediğin sözleri bana göndermeye çalışıyorlar. Aklımdan bile geçmedin dedi. O zaman dedim bunu yazıyorum. Onu yaz ve lütfen şunu da ekler misin dedi. Bir insan özür dilemişse ona on adım koşarım ben dedi. Allah razı olsun dedim, kapattım. Şimdi şunu söylüyorum. Sosyal medya diyorum ya, çakal dolu. Sırtlan dolu. Beni her türlü darbeye rağmen teslim alamayacaklarını gördüler. Her türlü lince rağmen. Bir de diyorlar ki bu adam niye korkmuyor herhalde. Ya arkadaşlar, dünyada iki defa ölen insan yok. Yani gerçek anlamda iki defa ölen insan yok. Yani ölmüş, bir ay sonra dirilmiş, bir daha ölmüş. Öyle yok. İnsan bir defa ölür. Korkak da bir defa ölür. Cesur olan da bir defa ölür. E kuş kadar, mercimek kadar beyni olan kimseden korkmaz. Ölümden öte köy mü var? Ben hayata böyle bakarım. Beni tanıyan herkes de bunu bilir. Tanımayan ergenlere dert anlatıyoruz. Neyse, şahsi meseleyi çok uzatmayalım. Bundan sonra bu tür videolarda, bu tür videolarda sorularınızı e, yayınlama, yayınlamaya çalışacağım. Aboubakar olayında dediğim gibi maddi değil manevi kırgınlık da var. Maddi tarafı çözülecektir. İki yıllık bir sözleşme yapılacaktır. Eğer manevi tarafı çözülürse, bakın altını çiziyorum. Sonra kalkıp onun bir bölümünü alıp kullanmayın. Manevi tarafı çözülürse maddi tarafı da çözülecektir diyorum. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Başka bir yayında da görüşmek üzere. Hoşça kalın.